İstiyorum. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bu sene 68.sini kutladığımız Çanakkale Seramik Fabrikaları Fabrika Bayramımızın klasikleşen futbol turnuvasının yarı final üçüncülük maçını, affedersiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam Erol Mali Futbol Club ve Real Granit takımlarının üçüncülük maçıyla başlıyoruz. Hemen akabinde de final maçını oynayacağız. Fakat önümüzdeki hafta Perşembe ve Cuma günü asıl sürprizlerimiz var. Final Four maçları önümüzdeki hafta Perşembe ve Cuma günü oynanacak. Bu nasıl olacak? Bu akşamın birincisiyle Yozgat'ın birincisi, pardon Bandırma'nın birincisi, Yozgat'la İstanbul birincisi önümüzdeki hafta Perşembe ve Cuma günü Final Four müsabakalarına şahit olacağız burada. Bugüne kadar sakatlık olmadan, kavga dövüş olmadan geldik. Gayet güzel bir turnuva oldu benim açımdan ve herkes açısından. Bu akşam da öyle bir maç diliyorum. İyi olan kazansın. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, kolay gelsin. Başarılar.